Hepinize merhabalar, ben Batuhan.
Ben Deniz.
Evet baba, neredeyiz?
Neredeyiz Batuhan biliyor musun? Seni lezzete davet ettiler. Bizi lezzete davet ettiler.
Oo.
Lezzete davet Karadeniz sofrasındayız arkadaşlar.
Evet.
Ya Karadeniz yemekleri için ne düşünüyorsun Batu?
Ya Karadeniz yemeklerini çok seviyorum.
En çok.
Zaten bizim bir Karadeniz turumuz vardı. Orada çok güzel yemekler yemiştik.
Evet, evet. Harikaydı değil mi?
Çok iyiydi.
Ta böyle Batum'dan başladık. Önce Trabzon Havalimanı, Batı. O videoyu nereden seyretsinler?
Aynen. O videoyu da şuradan, şöyle yukarıdan seyredin.
Şuradan bir seyredin arkadaşlar. Orada bir Karadeniz turunu görün.
Aynen öyle.
Neler vardı, neler vardı içinde ama şimdi bugün ne yemeğe geldik? Sen mıhlamayı seviyordun değil mi?
Bayılırım.
Of, mıhlama seviyoruz.
Mıhlama kahvaltıların vazgeçilmezidir.
Karadeniz pidelerini seviyoruz. Varsa karalahana çorbası ondan yiyeceğiz.
Oo.
Özel kuru fasulyesi varsa ondan tatacağız. Hadi o zaman hep beraber girelim.
Tabii ki. Hadi gidelim.
Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, dezenfektasyon.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Baba oğul keşifteyiz. Evet, şimdi Gülbeyaz ablacığım bize ne yapacak? Ablacığım ne yapıyoruz şimdi?
Mıhlama yapıyoruz.
Mıhlama yapacağız.
Evet.
Özel Karadeniz mıhlaması mı bu?
Tereyağı, evet, evet.
Tamam.
Karadeniz sofrasında.
Tereyağı nereden geldi tereyağı?
Trabzon'daki.
Trabzon mu?
Hı hı.
Evet, şimdi ne koyuyoruz?
Mısır unu. Mısır unu, evet, o da Karadeniz'de.
Mısır unumuzu koyduk. Bu da Karadeniz'den mısır unumuz da var.
Evet. Evet, mısır unumuz da var Allah'a şükür.
Suyunu ekledim.
Evet. Valla Trabzon peyniri bu. Bu da Trabzon.
Ha, Trabzon peyniri.
Hı hı.
Tamam.
Çok karıştırmak lazım.
Evet. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sürmene karışık yapacağım.
Sürmene karışık yapıyoruz. Özel Karadeniz pidemiz. Şimdi de sürmene yağlı yapıyoruz.
Yine tereyağını bıraktım. Ondan sonra buluşuyor. Evet.
Evet.
Karadeniz pidelerimiz geldi.
Oo, pidelerimiz geldi valla.
Hadi bakalım. Şimdi bak bu özel spesiyelleri, tamam mı?
Oo, bu neyli? Kavurmalı peynirli mi?
Evet, kavurmada peynirli. Ne peyniriydi bu?
Oo. Ben bilmiyorum, sen çek.
İmansız peyniri, tamam bak.
Oo, imansız.
Özel imansız peyniri de var burada.
Bu da yumurtalı.
Evet, burada da yumurtalı.
Yumurtalı peynirli.
Orijinal benim sevdiğim aslında Karadeniz pidesi bu, tamam mı?
Aha.
İçinde yumurtası olan böyle. Bazı yerlerde yumurtayı üstüne attıktan sonra da fırına atıyorlar, tamam mı? Bazılarında. Burada mesela yumurtayı üstüne kırdı direkt.
Hı hı.
Yani piştikten sonra üstüne bıraktı.
Tabii.
Efendim, mıhlamamız da geldi.
Evet. Evet.
Oo, mıhlamanın da porsiyonu çok büyük.
Tava sıcak.
Mıhlamamızı da Batuhan kim yaptı biliyor musun? Gülbeyaz ablamız var aşağıda, tamam mı?
<laughs>
Nasıl yapıldığını da oradan çektik. Bak mıhlamamız da burada.
Oo. Çok iyi. Gerçekten porsiyon çok büyük değil mi işte?
Mıhlamamızı zaten Gülbeyaz abla yaparken zorlandı biraz. Tava büyük geldi. Bizi fazla yiyor diye görmüş, tamam mı? Dedim ki biz ablacığım biz o kadar yemiyoruz yani.
Oo.
Az yiyoruz, bize şu kadarcık versen de yeriz ama işte ne yapacaksın? Bak burada kaşıklarımız da var. Biliyorsun mıhlama kaşıkla yenir Batuhan, değil mi?
Evet. E tabi. Ne, çatalla mı yiyeceğim mıhlamayı?
Yalan. Hayır canım, kaşıkla falan yenmez.
Mıhlamayı bence ekmekle yersin.
Evet. Batuhan ıspanağın geldi diyormuşum.
Lahana çorbası.
Ispanak mı?
Lahana çorbası.
<laughs> Karalahana çorbamız değil mi?
Oo.
Evet.
Burada da lahana sarmamız var. Tamam.
Oo.
Yalnız şimdi ben buradan biraz yoğurt rica ediyorum senden.
Tabii ki hemen.
Ben bunu yoğurtsuz yiyemeyenlerdenim, bilgin olsun. Evet.
Karalahana sarmaları da bayağı büyük.
Büyük büyük.
Tabii normali böyle tabii, değil mi?
Ben dedim ki bir porsiyon, yani biz dedim bir porsiyon tatmak amaçlıyoruz. Bu bir porsiyon dedi.
Evet.
Kaç tane var onda? 8 tane.
Bunda 8 tane var. Normalde başka restoranlarda bundan 3 porsiyon çıkar, söyleyeyim yani. Evet, hangisinden başlayalım?
Evet. Bence mıhlamadan başlayalım.
Mıhlamadan. Hadi ver ekmeğimi ver bakayım.
Yani şöyle böleyim.
Ekmeğimi ver.
İkimiz de alalım. Şöyle al bakayım.
Trabzon ekmeğiymiş. Tamam.
Oh, şöyle yanına koydum.
Zaten bak şimdi Trabzon tereyağı, Trabzon peyniri, tamam mı?
Tabii.
Trabzon ekmeği hepsini birleştirip şöyle bir mıhlamamızdan şöyle bir şamandıra atıyorsun Batuhan, tamam mı? Şöyle sündürdün.
Oh. Mis gibi.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani Trabzon tereyağı farklı bir şey ya.
Hı hı.
Batu. Gerçekten öyle. Trabzon tereyağı gerçekten farklı bir şey bak. Şöyle.
Gerçekten farklı bir kalite. Mıhlama çok iyiymiş.
Çok iyi, çok iyi. Bak bak şöyle de aldım.
Yani Rize'de de yedim de bu kadar güzel yemedim bence.
Evet. Vay, bu daha mı güzel diyorsun?
Tabii bence daha güzel.
Vay efsane. İyi, harikaymış, süper.
Ben bayağı beğendim.
Şimdi o zaman neyden devam edelim? Bir karalahana çorbamızdan. Ya bu yemek mi? Tabii çorba mı? Bu aslında yemek diye de şey yapılır ama.
Yani yemek ye ama geldi çorba mı yemek yiyerek oluyor tabii ki.
Değil mi? Şöyle.
Bu bir yuvalama gibi değil mi? Yuvalama da yemek mi çorba mı çok tartışılıyor ya.
Evet, o da çok tartışılıyor. Şöyle bir alalım.
Ama bu şey zaten bunda karalahana var. Sen az önce ıspanak yedin ya.
Hadi bakalım. Çok başarılı.
Çok iyi.
Batuhan burada inanılmaz faydalı bir şey.
Hafif bir acısı var.
Evet.
Hı hı.
Şey aromasını çok güzel yapmışlar.
Hafif acı.
Hafif acısı da var. Evet evet, çok güzel.
Aynen.
Bir kere karalahanın özelliği şu Batuhan.
Çok sağlıklı.
Çok sağlıklı, inanılmaz sağlıklı.
Karadenizler işini biliyormuş ya.
Ben şöyle bir kaşık daha.
Karadeniz karalahana gerçekten çok doyurucu bir de bu. Yani bayağı doyurucu gerçekten.
Yo, gerçekten güzel.
Şunu yiyen zaten doyar bence.
Bu başlı başına. Diyorum ya porsiyonları oğlum bizim için mi büyük yaptınız diyorum, yok normal porsiyonumuz diyorlar yani. O zaman bir karalahanadan devam edelim mi Batuhan?
Edelim. Ben şöyle mecburen keseceğim.
Karalahana sarması. Batuhan. Ha, bu daha güzel.
Geldim.
Görebiliyor musun? Süper değil mi?
Hazır mıyız? Atalım mı?
Hazırız.
Bence önce bir yoğurtsuz dene. Tadını al bence. Gerçek tadını al.
Ben yoğurtla tadını alıyorum. Benimki de öyle. Gel bakalım. Harika.
Çok iyi.
Batu süper. Gerçekten. Şimdi yine en son videolarımızdan bir tanesi de bu sefer kim biliyor musun? <laughs> Takipçilerden bir tanesi muhtemelen nickname, tamam mı?
Kim?
Abdülhamit Han. Abdülhamit Han kardeşimiz bize demiş ki ya kardeşim demiş ağzınıza atıyorsunuz hemen hmm diyorsunuz. Ya bak şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bunu tattın ya. Bunun lezzetli olup olmadığını ya da böyle tadının güzel olup olmadığını anlamak için mideye inip böyle 5 dakika beklemene gerek yok.
Tabii canım dilde direkt anlıyorsun zaten.
Dil arkadaşlar bak dil var ya, şu dille buluşuyor ya bu tat. Dille buluştuğu an zaten şöyle, eğer tadı güzel olmazsa suratımdan anlarsınız.
Aynen öyle.
Hani ben size yapmacık da olamam yani. Şöyle de yapamam.
Tabii.
Bak şöyle bak sen bak şimdi beğenmedim mesela bak. Anladın mı? Ama surat nasıl? Bak ben sana şimdi tekrar hatta yoğurtsuz surat ifadesi yapıyorum bak. Bak %100 doğaçlama.
Ama zaten güçlü bir aroması varsa zaten direkt anlıyorsun.
Aç ağzını bakayım. Aç ağzını gel. Bak şimdi.
Oo, şuradan aktı. Çatalla alan da ilk defa gördüm onu baba.
Çok iyi. <laughs> Evet Batu getir şimdi şeyimizi.
Neyi? Ha, pideyi mi?
Pidemizi getir.
Tamam.
Kaşıkları da şöyle alalım.
Şey ben önüme alayım onu.
Sen al. Evet, o dış ses bir uçursun onu. Zaten duramadı arkadaşlar. Dış ses bugün duramıyor.
Evet.
Şimdi bu nasıl yenir Batuhan biliyor musun? Bu şamandıra usulü, tamam mı?
Evet.
Bunu buradan koparacaksın abi, takır tukur olayı.
Şamandıra şamandıra diyorsun, anlamadım. Şamandıra nedir?
Şamandıra demek şu.
Böyle uzatma mı böyle?
Şamandıra. Buradan Mehmet şefime, bizim Master Şef Mehmet Yalçınkaya selamlar. Şamandıra şudur. Ekmek ver bana bir tane. Şamandıra şu, tamam, bunu alırsın böyle hop ortaya bırakırsın, tamam mı? Şöyle dolarsın. Ondan sonra şöyle alırsın, bu şamandıra.
Ha öyle. Bizim normal bildiğimiz yer hep yaptığımız.
Ha yani işte adı
Menemen'de falan hep yaptığımız.
oluyor. O yüzden şimdi ne yapıyoruz?
Ha.
Ama bunun esas yeme biçimi tabii kopararak yeme. Değil mi?
Kenardan koparıp ortasına batırıp yemek değil mi?
Aynen. Hadi başlayalım o zaman.
Gerçekten öyle miymiş? Kenardan koparıp yemek miymiş?
Yok değil, normalde katlıyorsun, dürüm çekiyorsun. <laughs> Allah'ım yarabbim, bitirdim beni. Devam ediyoruz, evet şimdi.
Haydi bakalım.
Yani Karadeniz'de öyle yapıyorlarmış gerçekten.
Vallahi bilmiyorum, soralım istersen bir Karadeniz'e bir gidip.
Lütfen soralım.
Ama şu anda açım, soramayacağım. Bak bak bak.
Şöyle.
Evet. Geldi, yumurtasından da aldık.
Hmm.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyi.
Harika. Ki hatta biraz soğuttuk bak ona rağmen.
Hı hı.
Tadı gerçekten çok güzel. Süper. Şimdi bizim dış ses tabii merak etti bu konuyu, tamam mı?
O peynir farklı bir peynirdi değil mi?
Tabii bu imansız peyniri.
Hı hı.
Batuhan, İlhan Mansız vardı eskiden futbolcu, bilir misin sen?
Bilirim.
Onun peyniri bu falan diyormuş. Değil tabii, gel.
Aa,
Yanaş bana.
Tatsız tuzsuz
Şimdi dış
bana da mı?
diyorlardı peyniri.
sese
Bana da mı?
Vallahi çok iyiymiş.
bence sen mi alacaksın?
Böyle elimle alayım.
Yani hakkı yani çekiyor.
Tabii. Dış ses de bir tatsın. Şimdi yorumunu yüksek sesle. Tamam mı?
Bağırarak.
Hiç beğenmedim diyormuş. <laughs>
Çok güzel. Harika.
Hadi şuna geçelim.
Şimdi hadi geçelim.
Kuru fasulye hadi.
Kuru.
Geçelim şu kuru fasulye.
Ver bakalım, gel gel kuruya bak kuruya. Al etinden. Bak bak ben de alıyorum şimdi etinden. Bir kuru tadıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Süper. Gerçekten çok güzel.
Bu Karadeniz tereyağını bunda da alıyorsun.
Kesinlikle. Tereyağını bütün zaten hepsini de alıyorsun ama bir farkı ne olabilir?
Hı hı.
Şeyler biraz daha, kuru fasulyeler biraz daha diri burada yapılırken arkadaşlar.
Hı hı.
Bir de sosu, yani içindeki suyu biraz daha sulu. Normalde bunu 2-3 farklı versiyonda yapıyorlar. Bunu biraz daha koyu yapabiliyorlar. Bu biraz daha sulu. Ama lezzet nasıl dersen lezzet çok iyi.
Çok iyi. Lezzet bayağı.
Gerçekten çok iyi. Hani ne yediğimizi de söylüyoruz şu anda.
Aynen öyle.
Ve geçiyoruz Batuhan.
Evet.
Spesiyel, tamam mı? Karadeniz. Şimdi burada Karadeniz spesiyel. İngilizcesi nedir Batuhan bunun?
Karadeniz Special.
Special, bravo. Karadeniz İngilizcesine Black Sea.
Black Sea.
Aferin sana. Sen konuş, ben yiyorum. <laughs> Şimdi geçiyoruz. Bunu biraz böyle arkadaşlar, normalde bu da koparılıyor aslında da. Ben bunu rica ettim. Dedim ki bizim için böyle pizza dilimi gibi yapabilir miyiz? Kavurmalı ve yine imansız peynirli özel Karadeniz spesiyel kavurmasından şöyle götürmek istiyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Çok lezzetli.
Bayağı iyi. Tabanı da çok ince. Kavurma da bol.
Porsiyonlar bayağı bol burada herhalde, değil mi? Yani hani gördüğümüz kadar.
Porsiyonlar bol. Okan bize mi özel yoksa normalde mi böyle?
Porsiyon bol.
Herkese özel. Tamam.
Ustamın standart pidesi bu.
Değil mi? Süper.
Tabii standart, her şey standart. Gramajı aynı.
Arkadaşlar şimdi biz bunları biraz da soğutmayalım böyle. Ufaktan bir götürelim, ondan sonra devam edelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Lezzete Davet Karadeniz sofrasının işte sahibi, işletmecisi sevgili Okan kardeşimizin yanındayız. Okan biz vallahi hepsini gömdük.
Aynen öyle.
Bilgin olsun.
Evet.
Afiyet olsun.
Çok iyiydi gerçekten.
Nasıldı Batuhan lezzetler?
Yani mıhlama çok iyiydi.
Mıhlama çok iyiydi.
Mıhlama acayip iyiydi. Kıvamı olsun, lezzeti olsun bayağı iyiydi gerçekten.
Evet.
Pideyi nasıl buldun sürmene karışımımızı?
Pide de gayet lezzetliydi. Yani tam böyle sevdiğim tarzdı.
Sevdim.
Gerçek bir Karadeniz pidesiydi yani.
Kuru fasulyeyi sevdin mi?
Kuru fasulye çok güzeldi. Normalde kuru fasulye ben o kadar çok yiyemem ama kuru fasulyede baktığım şey benim için önemli olan yağ tadı gelmesi gerekiyor bende.
Peki karalahana çorbamızı beğendiniz mi?
Tabii tabii.
Karalahana güzeldi. Bayağı
İlk mi içtin, daha önce içmiş mi yoksa burada mı denedin?
Daha önce içtik.
içmiştim büyük ihtimal.
Daha önce de içmiştik tabii.
Büyük ihtimal içtim.
Güzel.
Senin porsiyonlarında da bir farklılık var.
Evet, porsiyonlar
Porsiyonlar zengin. Abi tekrar sorayım, bize mi özel yoksa hep mi böyle?
Aynen, biraz büyük. Hep aynı. Yani az önce bahsetmiş olduğum sürmene karışık pidelerimin ebatı hepsi ustamın hep beraber çıkarmış olduğu aynı ölçüdedir.
Hep aynı. Evet. Çok iyi.
Değişen bir şey yoktur.
o.
Artı sarmamız her müşteriye 8 adettir. Bir porsiyonu 8 adet porsiyon vardır.
Evet. Süper. Çok başarılı.
Yani evleri serviste olsun ya da masaya servislerde olsun 8 tane yapıyoruz. Yani size özel olmadığı gibi, yani size özel nasıldır? Size ağırlamam özeldir. Dostum o, ama onun dışında dediğim gibi tadın hepsi aynıdır.
Doğru.
Her şey aynı.
Evet.
Normalde Batuhan, Okan abim normalde turizmci bir abimiz. Bizim turizm sektörümüzden bir abimiz. Normalde deri değil mi?
Deri sektörü.
Yani konsiyerj işi yapıyor aslında ama ne kadar oldu burayı açalı?
Bir sene 13 Ağustos'ta ben buraya eşime evlilik yıl dönümü olarak açmıştım.
Öyle mi?
Aynen.
Vay çok güzel.
Aynen, aynen, aynen.
Süper.
Ve bir sene inşallah olacak. Çok şükür olsun Allah mahcup etmiyor. Sizlere güzel hizmet vermeye hazırız her zaman.
Süper. Yo yo, lezzetler çok başarılı.
Sağ olun.
Şimdi finali zaten tatlılarla yapacağız değil mi Batuhan?
Lezzetler evet. Tabii ki.
Nelerimiz var burada Batu?
Burada sütlacımız var.
Evet.
Burada da ismi neydi bu tatlının?
Hayrabolu tatlısı.
Hayrabolu.
Hayrabolu tatlısı.
Mesela sütlacımızı şöyle yapıyoruz mesela.
Heh.
Aşağıda kıvamını hazırlıyoruz. Sütünü,
Aha.
Evet.
pirincini, nişastası hazırlıyoruz.
Bu da %100 ev yapımı o zaman. Siz yapıyorsunuz.
Tabii ondan sonra büyük tencerede güzel onları karıştırdıktan sonra bunları tabaklara
Evet.
Evet.
sunuyoruz.
Çok iyi.
Tabakları sunduktan sonra bunları tepsilere koyuyoruz. Tepsilere koyduktan sonra tepsinin içine az bir sıcak su katıp fırına veriyoruz.
Aha. Evet.
Ve fırında yaklaşık bir 15 dakika yanma pozisyonuna gelene kadar yapıyoruz ve daha sonra hizmete sunuyoruz.
Aha. Çok güzel.
Ve serviste gördüğünüz gibi
Bu arada Okan kardeşimiz o kadar güzel anlattı ki şimdi biz de bunu tadıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
afiyet olsun.
Çok güzel.
Harika.
Bak yüzün burada diye söylemiyorum.
Gayet güzel.
Yani onun için de söyleyebilirim ama söylemiyorum.
Eyvallah.
Tadı inanılmaz. Gerçekten çok güzel.
Sütü çok güzel.
Şimdi hayrabolu tatlımıza da geliyoruz.
Hayrabolu tatlımızı da dediğim gibi Trakya özgü bir tatlıdır. Buradaki bak neden Trakya özgü onu da söylemek istiyorum.
Evet.
Bizim burada Karadeniz ve olduğu gibi bizim burada Balkan ülkelerinde yaşayan göçmen ailelerimiz de var. Trakya özgü olduğu için onlar da bunu istediler, talep ettiler. Biz de servisini sunduk ve ayrıca de bunu biz müşteri sunarken tabağa koyuyoruz ve tabağa koyduktan sonra üstüne güzel bir tahinle ve fındıkla da servise sunuyoruz ve bugüne kadar da çok şükür herkes beğendi.
Evet. Aynen. Kesinlikle. Biz de çok beğendik. Peki Okan, neredeyiz şu anda biz?
Gayet güzel.
Biz şu anda Gaziosmanpaşa Karadeniz Mahallesi bölgesindeyiz. Çevremizi yakın olaraktan şöyle size tarif edebilirim. Venezia Viaport, Metris Cezaevi ve karşımızda da bizim 500 evler Mezarlığı var.
Evet. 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 Gerçekten 3 tane farklı lokasyon.
Üç farklı.
Alışveriş merkezi, <laughs> mezarlık, cezaevi.
Yani.
Allah iki tanesini düşürmesin diyorum.
Evet.
Bir tanesine gidebilirsin yani. AVM, o da bu arada sakat ama gidin yine de.
Evet.
AVM'ye gidin arkadaşlar.
Aynen.
Sıkıntı yok. Okan kardeşim çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok mersi.
Lezzetler inanılmazdı.
Beni mutlu ettiniz geldiniz.
Batuhan çok beğenmedi gibi geldi bana, değil mi? Sanki Batuhan beğenmedi gibi.
Çok beğenmedim diyebilirim.
Niye beğenmedin?
Çok beğendim. Beğenmez miyim?
Ama bence sen sözü beğendin galiba.
Çok beğenmez mi ya?
Hayrabolu'yu beğendin, hangisi beğendin?
Ya ikisi arasından bu daha iyi tabii.
Hangisini beğendin?
Hangisi?
Bu mu daha iyi?
Bu daha iyi.
Çünkü özgü.
Sütlaçlı.
Bizim annelerimizin yemekleri, has yemekleri olduğu için
Tabii. Tabii.
Tabii ki ya, sütlaç.
onu daha çok seviyoruz.
Evet.
Her zaman, her zaman.
Aynen öyle. Bu sütlaçı şimdi Batuhan gömerken arkadaşlar biz de kapanışa gideceğiz ama kanalımıza lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve bir de şuradaki çanı böyle etiketlemeyi unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi, şuradaki canı ding.
Orası çalsın ki bildirim gelsin. Kardeşim bildirim gelmiyor.
Tabii ki.
Ama bol bol da yorum yazın. Okan tekrar teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok mersi, çok teşekkür ederim,
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
çok sağ olun. Bay bay, kolay gelsin.
Görüşmek üzere.